Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce destek amacıyla alttan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın sakın unutmayın. Like'larınız, abonelikleriniz, yorumlarınız bizler için çok kıymetli, bizler için çok değerlidir. Yani sadece 5 saniyenizi ayırıp alttan kanalımıza abone olup videomuza like atıp bir güzel yorum veya dizi hakkında bir yorum bırakırsınız diyorum ve videoma geçiyorum arkadaşlar. Uzak Şehir dizimizin 30. bölümü de sona erdi ve 31. bölüm fragmanında gerçekten çok olaylı sahneler, çok hüzünlü sahneler bizleri bekliyor. Zaten bir önceki analiz videomuzda ne dedik arkadaşlar? O kadar önemli bombalar patlayacak ki herkesin ağzı açık kalacak demiştik. Bunların bir tanesi Mine ilk önce bebeğini kaybetti. Sonra gerçekten aslında pek bu işleri tavsiye etmiyoruz. Ancak ve ancak arkadaşlar Cihan'ın annesi Sadakat kendi soyadı için, kendi ailesi için aileye çok büyük bela açacak olan kişiyi, Mine'yi ortadan kaldırdı. Sanki bir yere yollanmış gibi de bir hareket çizildi ancak Mine hayatını kaybetti arkadaşlar. Hayatını kaybetmesine sebebiyet veren isim de Cihan Albora'nın annesi Sadakat Albora oldu. O olayı kapattıktan sonra bizi en çok ilgilendiren ve bu saatten sonra bizleri neler bekliyor herkesin aklında soru işareti olan olaya değinmek istiyorum. Arkadaşlar biz Boran Albora'nın yaşadığını ve birkaç bölüm sonra ortaya çıkacağını söylemiştik. Ancak ve ancak Boran Albora şu an arkadaşlar gerçekten ciddi bir hastalığı var büyük ihtimalle. Sürekli aldığı ilaçlar, makineye bağlı bir hayatı var ve artık bu dakikadan, bu bölümden itibaren artık Albora ailesinin önemli ferdi Cihan Albora abisini oradan alıyor ve büyük bir ihtimalle tedavisini ne gerekiyorsa olması gereken her şeyi kendi yapacak ve yüksek bir ihtimalle arkadaşlar ben Boran Albora'nın eğer diziye biraz daha heyecan katma durumu varsa devam edeceğini düşünüyorum. Yani sağlığına tekrardan kavuşacaktır. Şu an sağlığı hakkında net bir detay bilmediğimiz için sizlere bir şey söylemek zor ama eğer senarist yeni olaylar, yeni farkındalıklar yaratmak isterse yüksek bir ihtimalle Boran Albora tekrardan eski sağlığına kavuşup ayaklanacaktır. İşte o dakikadan sonra ortalık gerçekten karışacaktır.
Ben Cihan'ın bir sözüne gerçekten bayağı bir içten içe bir üzüntü hissettim. Bu söz sizlere de dokunur diye tahmin ediyorum. Abim Boran yaşıyor, artık ben öldüm lafı gerçekten altı çizilesi gereken çok önemli bir sözdü. Zaten şarkıdan da olduğu gibi yarım kalan aşkları bana sor diye bir orada söz geçiyordu. Yani arkadaşlar işin özeti Boran, Albora'nın gelmesiyle birlikte Alya ile Cihan'ın aşkı, yakınlığı tabii ki de son bulacaktır. Neden son bulacaktır? Cihan'ın bir sözü var. Ben onu helalim gibi görmeye başlamıştım. Ben onu çok sevmiştim be abi. Sen geldikten sonra artık ben öldüm demesinin altında zaten fragmanda da gördüğümüz gibi Alya'dan uzaklaşma, Alya'ya yaklaşmama ve en sonda da arkadaşlar büyük ihtimalle bölüm ortasında veya sonlarında ailenin bütün fertleri de Boran'ı görecek. Bunların başında da Alya yer alacak. Yani Boran'ı o da görecek. Boran'ı gördükten sonra ne olur ne biter? Ya tabii ki de hızlı bir şekilde Boran'la olacağını sanmıyorum. Yani hemen işte davul zurna gelsin hemen bir düğün yapalım tekrardan kavuşalım şu olsun bu olsun konusu değil. Zaten Alya'nın bir kızgınlığı var, bir öfkesi var ve bu yüksek ihtimalle hızlı bir şekilde gitmeyecektir. Yani Boran ile Alya'nın arasında ben bu saatten sonra çok büyük aşk rüzgarları, aşk beklemiyorum. Alya artık net bir şekilde Cihan'a aşık oldu. Cihan da Alya'ya aşık oldu. Senaristimiz eğer farklı bir olay düşünmezse Boran Albora birkaç bölüm içerisinde hayatını kaybedebilir. Ancak ve ancak senarist yeni olaylar, yeni kurgular planlıyorsa Boran sağlığına kavuşur, tekrardan ayaklanır. İşte o günden sonra ortalık biraz daha sıkıntıya uğrar. Bunun altını da resmen çizmek istiyorum. Geldik arkadaşlar, Ecmel de Sadakat Hanım'ı görmüştü yüksek ihtimalle bir silah patlamasından sonra orada Ecmel'i de görmüştük. Yani büyük ihtimalle Ecmel de Sadakat Hanım'a karşı ilerleyen bölümlerde bu durumu, bu olayı koz olarak kullanabilir. Zaten Boran'ın bu durumlara düşmesinde de Ecmel'in parmağı olduğu biliyoruz. Aracıyla zorlama, adamlarıyla zorlama yaptı. Sonra onu kazaya sürükledi. Canından olmamış ama yataklara mahkum kalmış. Dediğim gibi bir normal bir hastalığı mı var? Yoksa kazadan sonra gelen bir akli dengesinde veya fiziki olarak mı hastalığı, rahatsızlığı var? Bunları net bir şekilde öğreneceğiz. Tabii ki de önümüzdeki haftalarda bazı şeyler net bir şekilde canlanacak.
Kaya'nın sevgilisi İpek bazı konuları, bazı sıkıntıları öğrendi Zerrin konusunda. Ancak ve ancak ben tabii ki de Zerrin ile Kaya arasında artık bir şey olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Yani Kaya ile Zerrin evet birbirine gerçekten iki aşık fertti. Aralarında bir ilişki oldu. Hatta hamilelik durumu var. Yani ben onun Kaya'dan olduğunu düşünüyorum tabii ki de. Demir'den olduğunu sanmıyorum. Ama yine de bir sahiplenme durumu oldu Demir'de de. Ben işin özeti arkadaşlar, İpek ile Kaya'nın arasının bozulacağını düşünmüyorum. Yani birkaç bölüm sonra ortalık biraz durulduktan sonra biraz dizideki izleyicilere moral açısından bize bir düğün izletilebilir. Bu düğünün tabii ki de damadı Kaya olacak, gelini İpek olacak. Çok yüksek bir ihtimalle bu böyle olacaktır arkadaşlar. Yani bunun altını net bir şekilde çizmek istiyorum. Ama dizimiz ilerleyen bölümlerde bayağı bir yeni olaylar, yeni sahneleri bizlere yaşatacaktır deyip videomun sonuna geldim. Videomu eğer beğendiyseniz destek amacıyla alttan kanalımıza abone olmayı ve videomuza da bir saniyenizi ayırıp like atmayı sakın ha sakın unutmayın. Kendi düşüncelerinizi de yorumlarda paylaşın arkadaşlar. Sizlerin yorumları, düşünceleri de bizler için kıymetlidir. Bizler için değerlidir demek istiyorum ve burada videomun sonuna geldim. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalın, bildirimleri açın. Hiçbir şeyi kaçırmayın diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.